Kızlar nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Siz nasılsınız?
Sizler?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi görünce daha bir iyi oluyorum. Evet, bu hafta gerçekten de enteresan anlar yaşadık, komik anlar yaşadık, heyecanlı ve gergin anlar yaşadık. Ama bu hafta uzun süredir görmediğimiz puanları gördük sofralarımızda. 9 ve 10. Bugün 10 puan verildi. Duydunuz mu?
Evet.
Ayşegül duydun mu? Kayınvalidenden 10 puan geldi. Ne diyorsun?
Biliyordum zaten Zuhal Hanım.
Nasıl biliyordun?
Kaynanam strateji yapmış. Gayet de iyi yapmış bence.
Öyle mi?
Çünkü bana iki kayınvalideden de 3 geldi. Ki eksik benim olmadığı halde.
Evet.
Tamam gecikmelerim oldu, ondan zaten puan kırdılar.
Evet.
Bir de eksik benim olmadığı halde 3 puan aldım ilk günden.
Evet, ben de aynı şeyi söyledim. İlk günlerden verdiğiniz üçler dedim.
Masaya oturur oturmaz 3 puanı kullanmayacağız diyenler hemen kullandılar.
Aslında Gülseren Hanım söyledi ama kullanmadı. Başka söyleyen kim vardı da kullandı? Şengül Hanım'dı galiba.
Yok, ben hiç söylemedim.
Nezahat Hanım da
Hayır.
Efendim?
söylemişti, pardon. Nezahat Hanım da söylemişti kullanmayacağım diye.
Ben hiç kullanmadım.
Evet. Ama kullanmadı zaten. Kullanmadı ama iki kullandı. Çünkü bugün Öznur maalesef salatalığını listeye, alışveriş listesine yazdırmayı unutunca maalesef hem çoban salatası hem de cacığı eksik kalmış oldu ve Nezahat Hanım 2 vermeyi tercih eden tek kayınvalide oldu. Biliyorsunuz eksik menüye girdiğinde teknik olarak bu hak doğuyor ama ben inisiyatifinizi kullanın ve vermeyin dedim ama maalesef 2 kullanıldı. Peki bu 10 puanda senin payın var mı? Anne ver dedi. Çünkü annen daha masaya oturdu. Benden korkun, Aysel Hanım birincilik havalarına girdi. O havayı söndüreceğim ben bugün, alacağım havanızı dedi.
Ya en yüksek puanı ben Gülseren Hanım'dan aldım zaten.
Evet.
O yüzden kayınvalidem de öyle yapmış.
Ona karşılık öyle oldu. İyi yapmış diyorsun.
İyi yapmış diyorum.
Peki gel gelelim. Sevgi, sen duydun mu bilmiyorum. Şu an belki de ilk kez duyacaksın. Bence haftaya damga vuran bir konuşmaydı ve puandı. İkinci gün Şengül Hanım yarışmacımız Hanife'ye 9 puanı verdi. Ve ertesi günün içinde senin mutfağında da yemekler pişirirken de sohbetimiz esnasında da hem sen hem de kayınvaliden daha yüksek bir puan. Hatta en fazla yani 8, en düşük 8 puan bekliyorum dedi. Özellikle de tabii ki Aysel Hanım'dan. Fakat Aysel Hanım sana 6 puan verdi. Sonrasında annenin yaptığı açıklamayı biliyor musun?
Açıklamayı duydum.
Kayınvaliden 9'unu şöyle açıkladı bize. Dedi ki ben size söylemeye çekindim, utandım, okuma yazmam yoktu, çubukta yapmadım. Ben aslında 6 ile 9'u, 7 ile de 4'ü karıştırıyorum, yanlışlıkla verdim dedi. Yani ben onu 6 niyetine verdim dedi ama söylerken de 9 diye söyledi. Sen ne diyeceksin bu duruma? Ben senin fikrini çok merak ediyorum açıkçası.
Açıkçası şöyle, biz programa başlamadan önce zaten kayınvalidemle yani çekimlerden önce görüştük. Haklı yani güzel yapan gelinlerin hakkını vermesi gerektiğini zaten belirttim. Yani 3-4 kullanmaması gerektiğini, sadece eksik menü olduğunda 3-4'ü kullanmasını gerektiğini ben kendim belirttim.
Kayınvalidem ikinci gün yarışan gelinin yemeklerini beğendiğini söyledi.
Hanife hemen yanında duruyor.
Evet. Evet, Hanife Hanım'ın yemeklerini beğendiğini söyledi. Fakat 9'a çıkacağını açıkçası ben de şaşırdım. Bir yanlışlık olabilir mi? Olabilir. Çünkü annem okuma yazma bilmiyor. Bunu daha önce belirttiğimi bilmiyorum size.
Belirtmemişti.
Okuma yazma bilmediği için bu tarz karışıklık yaptığını anlayabilirim.
Sen inandın mı?
Ya inanıyorum ama yani beğendiğini de dile getirdi. Tabii 9 vermese de 6-7 verebilirdi diye düşünüyorum.
Sen inandın mı? Ya da aranızda bu açıklamaya inanan var mı Hanife?
Hayır, kesinlikle inanmıyorum.
O puan sana geldi.
Zaten ben hak ettiğim bir puan aldım. 9 puan ben hak ettim ve açtığında zaten 9 diye kendi açıkladı. Bunu yani gelininden çekindiği için sadece yanlışlıkla verdim ya da işte karıştırıyorum gibi
Ben de aynı şeyi düşündüm.
Hayır ben...
düşündüğünü düşünüyorum.
Üzgünüm çünkü sen geldiğinizde bu eve o gün, senin yarışacağın gün biraz kayınvaliden işte kızdı gelinim dedi. Nezahat Hanım ve gelini Feride de aynı şekilde tepki göstermişler. Yaktın bizi, ne yaptın, hiç yarışmayalım hatta falan demişsin sen.
Evet, evet.
Evet.
Yani açıkçası sen de bu 9'u beklemiyordun anladığım kadarıyla.
Ben 9'u...
Ama bir yandan da diyorsunuz şimdi burada çelişkili bir ifade var.
Evet.
Hem beğenmiş diyorsunuz hem de yanlışlıkla vermiş olabilir diyorsunuz. Bir yandan da sen diyorsun ki hak ettiyse ver demiştim zaten ama ertesi günde diyorsun ki ne yaptın anne? Bakalım onlar da bana verecek, ben yarışmayayım bari. Hangisine inanalım, hangisi doğru, ben seyircinin takdirine bırakıyorum. Bu konuda Feride sen ne söyleyeceksin?
Ya strateji yapmaya çalışmış ama yanlış yapmış.
Kesinlikle.
Öncelikle kendi gelinini yaktı zaten. Daha sonra hepimizin hakkına girdi. Tek benim değil. Kendi gelini başta olmak üzere hepimizin hakkına girdi. Ve bugün bir kayınvalide yine aynı şeyi yapmış 10 puan vererek.
Hı hı.
Yani bunlar bizim hakkımıza giriyorlar yani kendilerini resmen kendilerini puanlıyorlar aslında.
Doğru.
Kendi günlerine oynuyorlar. Ben hep kayınvalideme dedim hani hakkı neyse ver.
Hı hı.
Yani düşük kullanmamaya çalış. Ama bugün de eksik menü varmış, 2 vermiş.
Eksik evet, salatalı eksik olduğu için çoban salatası ve cacığı olmadı. Ne diyeceksin Öznur? Ama bir 10 puanı gördün.
Evet, yani ikiyi nasıl hak etmediğimi düşünüyorsam onu da hak etmediğimi düşünüyorum zaten. Çünkü benim eksikti.
Ya sana bravo.
Yani çünkü kaynanama da hakkaniyetli davran, beğendiğine aynı yani yüksek puan ver demiştim.
Gerçekten de bunu söyleyebilmen de güzel bir şey. Hı hı.
Bugün dördü, yani dün dördü vermesine de çok üzüldüm.
Bravo, evet. 4 maalesef düşük olmuştu.
Beğendiysen keşke 8'i verseydin dedim.
Evet, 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 evet.
Yani şu an nasıl 4 verdiğine üzülüyorsam aynı şekilde 2 ile ona da üzülüyorum yani.
Doğru söylüyorsun. Ben de üzüldüm senin için. Eline emeğine sağlık ama yine de. Tabii benim puanım var ve bir aldığın 10 puan var. Bu dengeleri değiştirdi. Evet, Hanife iyi puan almıştı ama sen de bugün güzel puan aldın. Dolayısıyla sonuçları birazdan açıklayacağım. Ama evet biraz gergin şeyler oldu, yaşadık ama bunun yanında çok da güldük. Bugün mesela kuru etli, kendine has bir lezzet olan kuru eti kullandı kuru fasulyesinde Öznur. Ama Nezahat Hanım oruç tuttum başım tutuyor, migrenim var dedi. Migren olduğunu biz de biliyoruz.
Evet, migreni var annemin. Evet.
Evet, daha evvelinden de söylemişti.
Ben de normalde müsaade etmem ve pek hoş bakmıyorum masada başka bir şey ister misin? Çünkü gelinlerin öyle bir mecburiyeti yok. Sadece menü önünüze getirmekle mükellefler. Ama oruçlu olduğu için ve bir şey yiyemedi. Yeseydi keşke ama hiçbir şey de beğenmedi. Peynir ekmek istedi ama peynirim yok dedi Öznur. Ve maalesef değişik şeyler yaşadık ama bence bu haftaya damgasını vuran ne 9'lar 10'lar ne <laughs> kayınvalidelerin stratejileri değil, davarsı diye tabir edilen Şengül Hanım tarafından o günkü yemeğimiz.
<laughs> Evet.
Kimin masasına söylemişti?
Bana.
Ne? <laughs> Ben ilk önce yavansı
Kuzu inciğime.
Kuzu inciydi.
anladım.
Davarsı kokuyordu.
Ve kuzu incikten davarsı bir tat aldığını söyledi kayınvalideler.
<laughs> Evet.
Ne diyeceksin Hanife davarsıya?
Evet.
Yani hiçbir şey anlamadım. <laughs> Da var.
Şimdi köy dilinde davar işte yani davar.
Ben de zaten yani ne dediğini anlamadım, öyle kaldım orada.
Evet.
Evet. Öyle ya da böyle bir haftayı daha geride bıraktık ve haftanın en heyecanlı anına geldik. O da büyük final. Birazdan görmüş olduğunuz 15.000 TL'yi kızlar yarınızdan birisi alacak ve evine götürecek ve hayallerine teşekkürler Gülşah kavuşacak. Borcunu ödemek isteyenler çocuğu için veyahut kayınvalidesi veyahut araba veyahut ev kredisi için kullanmak isteyenler var. Böyle bir zamanda 15.000 TL çok iyi bir para. Üstelik de 2,5 saatlik yemek yapmanın sonucunda alıp götüreceksiniz. Acaba kimin olacak bu 15.000 TL? Onu söyleyeceğim ama öncelikle kimin olmayacağını söyleyeceğim. Haftanın en düşük puanını alan gelinimiz maalesef bu hafta Ayşegül sen oluyorsun. Ayşegül'cüm sen kayınvalidelerden 15, benden ise 5 puan almışsın ve 20 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık. Bakalım dördüncümüz kim olmuş? Bu arada üçüncü ve ikincimiz arasında 2 puan fark var. Gerçekten birincimiz arasında da ikincimizle 4 puan fark var. İşte dengeler birbirine çok yakın. Her zaman söylüyorum. Verdiğiniz veyahut vermediğiniz bir puan bile çok şey fark ettiriyor. Siz kendi aranızda tabiri caizse didişirken gelinlerinizin gerçekten de yemeklerine haksızlık ediyorsunuz. Emeklerine boşa harcamış oluyorsunuz. Yani inadına verilen onlar, yanlışlıkla verildiğini söylediğiniz dokuzlar veyahut hiç olmaması gereken 3 puanlar Ayşegül olduğu gibi yine yerli yersiz kullandınız. Puanlarınızı isabetli kullanamadınız, değerlendiremediniz. Ve haftanın dördüncüsü maalesef Öznur'cum sen oldun. Sen kayınvalidelerden 20, benden 5 puan alarak 25 puanla maalesef tamamladın. Eline emeğine sağlık.
Sağ olun.
Ve geldik üçüncümüze. Bakalım aranızdan hanginiz 15.000 TL'ye veda eden bir diğer isim olacaksınız? O da maalesef Sevgi sen oluyorsun. Sen kayınvalidelerden 21, benden ise 6 puan almışsın ve 27 puanla sen de tamamladın yarışmayı. İki finalistimiz kaldı. Aysel Hanım'ın gelini Hanife ve Nezahat Hanım'ın gelini Feride. Bakalım hangisi şu 15.000 TL'nin dakikalar sonra sahibi olarak, en önemlisi de başarmış ve kazanmış olarak bu evden ayrılacak. Aralarında 4 puan fark var. Gerçekten güzel lezzetlerdi. Ben iki yarışmacımızın da ana yemeğini çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ama birisi ipi göğüsledi. O da Hanife oluyor. Sizi alayım iki yanıma. Tebrik ediyorum Hanife. Sen kayınvalidelerden 25, bendense 8 puan almışsın. 33 puanla birinci oldun.
Çok teşekkür ederim.
Seni böyle alayım. Seni de böyle alayım Aysel Hanımcığım.
Çok sağ olun.
Ve en yakın rakiben Feride. Sen de kayınvalidelerden 22, benden 7 puan, 29 puanla tamamladın. Senin de eline emeğine sağlık. Arkadaşlarım birazdan tebrik ediyorum. Sana takdim edecekler parayı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.